Çok kıymetli gönül dostlarım, Burak Kanber ile Kalpten Kalbe programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine birbirinden kıymetli ve çok kıymetli, üstüne ekleyerek söylüyorum, iki tane muhteşem sanatçı ablam ve abim bizlere konuk olacak inşallah. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz Abdullah Hocam?
Çok şükür buluşturana. Ameliyat öncesi iyi oldu. Yani bir hafta sonrası ameliyat olacaktı, yapamazdık.
Evet. Bu arada çok kıymetli Abdullah Hocam'la 3. bölümde beraberdik. Ve bugün gene birbirinden kıymetli sanatçı ablam, hocam, çok kıymetli bir insan.
Aynen.
Teşekkür ederim. Sağ olun Cemil'ciğim.
Dilek Deniz Hanımefendi bizlerle beraber olacak. Ablacığım sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler iyisinizdir inşallah.
Çok şükür Allah'a diyorum.
Çok şükür. Hoş geldiniz. Bu arada derneğimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sefalar. Çok teşekkür ediyorum kıymetli hocam. Kıymetli hocam şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sizlere ulaşabilmek hem çok basit hem çok zor.
Evet, doğru.
Ben bunun açıklamasını çok kıymetli hocamdan dinlemek istiyorum. Size neden çok kolay ulaşabildim ve neden çok zor ulaşabiliyorum?
Sınırlarımız var tabii ki. Bana neden kolay ulaşabildiniz? Abdullah Hocam sayesinde bana çok kolay ulaşabildiniz.
Evet.
Diğer mecralardan zaten ulaşamazdınız. O konuda hani bazı sıkıntılar olmasın diye tamamen sosyal medyadan falan iletişimi kesmiş durumdayız. Ama Abdullah Hoca benim abimle eşdeğer kıymette.
Evet.
O yüzden hani onun vesilesiyle onun vesilesiyle gelen herkes başımızın tacı.
Başınızda var olsun
<laughs> Allah
Allah razı olsun.
diyorum.
razı olsun. Size var.
Kıymetli abim, sana da çok saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Teşekkür saygı bizden.
Dilek Deniz, 1973 İskenderun doğumlu. Evli ve biri kız, diğeri erkek iki çocuk annesi. Küçük yaştan beri müzikle yakından ilgilenen Deniz, Türk sanat müziği ve halk müziği başta olmak üzere tüm branşlarda etkin bir şekilde müziğin içinde olmaya devam ediyor. İskenderun Belediyesi Müzik Derneği'nde sanat müziği ve halk müziği korolarının yanı sıra yine İskenderun Belediyesi Müzik Derneği bünyesindeki Kadınlar Korosu'nda da görev alan Deniz, aynı zamanda İzmir'de üyesi olduğu Foça Belediyesi Yeni Foça Sanat Müziği Korosu'na konuk solist olarak konserlere davet almaktadır. Bizler de sanat hayatında daha nice başarılara imza atarak yolunun açık ve aydınlık olmasını temenni ediyoruz. Evet, şöyle kıymetli üstadlarımdan şöyle gönül dostlarıma o muhteşem eserlerinizden hangi eseri armağan etmek istersiniz?
Vallahi onun çok sevdiği bir Neşet Baba'dan.
Neşet Baba'dan bir zülüf yapalım önce
Neşet Baba'dan bir tane
Buradan rahmet yollayalım.
istersen.
rahmet, Allah rahmet eylesin.
Rahmetler aynen nurlarda uyusun.
Zülüf dökülmüş yüze aman, kaşlar yakışmış göze aman, aman. Usandım bu canımdan aman aman, derdinle geze geze aman. Bu yerlerden git gayrı aman, katip olup yaz gayrı aman, aman. Bir kazma al, bir kürek aman aman, mezarımı kaz gayrı aman. Bir kazma al, bir kürek aman aman, mezarımı kaz gayrı aman.
Ellerine sağlık hocam, sağ olun.
Kıymetli hocam, ağzınıza yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gerçekten o muhteşem sesinizden, muhteşem yorumunuzla bizlere gerçekten büyük bir mutluluk verdiniz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Abdullah hocamın sayesinde o
Sağ olasın.
Abdullah hocam,
çok güzel çalarak.
Estağfurullah. Yorum bu Allah vergisi. Ses Allah.
yüreğine sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Kıymetli hocam, şöyle küçük bir soru iletmek istiyorum.
Buyurun.
Ben her programda, her programın başında da sevdiğim konuklara soruyorum. Çok muhteşem bir insansınız. İkiniz de öylesiniz.
Teşekkür ederim.
Çok değerlisiniz.
Sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.
Sanat camiasının önde gelen güzel isimlerinden birisiniz. İkiniz de öylesiniz.
Evet, İskenderun'da.
Ben şöyle kıymetli hocama, kıymetli ablama, Dilek Deniz kimdir diye bir soru iletmek istiyorum.
Tabii ki.
Buradan tüm ekran başında bizleri izleyen tüm gönül dostlarımız da Dilek hocamızın kim olduğunu kısa ve öz şekilde öğrensinler.
Tabii ki. Dilek Deniz 1973 doğumlu, İskenderun doğumlu, evli, iki çocuk annesi. Biri 27 yaşında, biri 23 yaşında, iki çocuk annesiyim. Kızım öğretmen, oğlum halihazırda, o da müzisyen, bestecilik okuyor, devam ediyor okumaya. 96'dan beri aynı kurumda, İskenderun Belediyesi Musiki Cemiyeti'nde görev almaktayım. Zaman zaman bazı özel yerlerde de sahne almışlığım var. Çok özel olması kaydıyla. Böyle de devam ediyor. Müziğin içindeyim. Müziği çok seviyorum.
Eşinle müzisyen.
Müzik, eşim de bağlama ustası.
Çok güzel bir aileden gelmiş.
<laughs> Aynen. Eşim müzisyen, abim zaten profesyonel müzisyen.
Abisi Göksel.
Çok güzel, evet. Göksel Gök.
Evet, abim de müzisyen.
Evet, buradan da saygılarımızı, sevgilerimizi yollayalım.
Ona da saygılar, sevgilerimi gönderiyorum.
Evet.
Yani kökten gelen bir müzik kültürüyle geldiğimiz için kartela çok geniş.
Evet.
Müziğin her türü başımızın tacı ve söylemeye, icra etmeye çalışıyorum.
Rabbim her daim yolunuzu açık etsin kıymetli hocam.
Çok teşekkür ederim.
Abi cümlesi.
Sağ olun.
Kıymetli hocam, ben de sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum size. Ve buradan gene bizi izleyen tüm gönül dostlarımıza hangi güzel eseri yollamak istersiniz?
Yazımı kışa çevirdim, bak gözümde yaşa Leylam. Yazımı kışa çevirdin, bak gözümde yaşa Leylam. Mevlam ayrılık vermesin, gökte uçan kuşa Leylam, gökte uçan kuşa Leylam, kuşa Leylam. Mevlam ayrılık vermesin, gökte uçan kuşa Leylam, gökte uçan kuşa Leylam, kuşa Leylam.
Senden uzak olmak hasretim hasret katıyor. Bilirim bu zorluklar seni de yıpratıyor. Bir yandan özlem, bir yandan vatan. Üzülme Mehmet'im, ne olursun dayan, dayan, dayan.
Aşkınla yaktın sinemi, aldın gittin benden beni. Aşkınla yaktın sinemi, aldın gittin benden beni. Viran eyledin hanemi, vurdun taştan taşa Leylam, vurdun taştan taşa Leylam, taşa Leylam. Viran eyledin hanemi, vurdun taştan taşa Leylam, vurdun taştan taşa Leylam, taşa Leylam.
Yüreğinize sağlık kıymetli hocam.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Gerçekten bir harikasınız. Yani söyleyecek,
Yani udda halk müziği çalıyoruz. Yani kolay aslında gerçi halk müziği çalınır da bunu mızrap atma şekli halk müziği ayrı, sanat müziği ayrı.
evet. Evet.
İşte bilmek lazım.
Yani gerçekten kıymetli hocam söyleyecek söz bulamıyorum.
Öğrenmek
Siz kıymetli ablacığım, size de aynen.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Bizim programın akışını siz yakından biliyorsunuz kıymetli hocam.
Evet.
Bizde kısa ve özdür.
Evet.
Güzel bir eser daha alalım. Sonra bizi seven gönül dostlarımıza veda konuşmasını yaparaktan final yapalım.
Tamam.
Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman bir daha görek. O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman bir daha görek. Gel anam anam yanıma, kıyma bu yazık canıma. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına. Bana kısmet değil dizinde yatmak, aman aman dizinde yatmak. Bana kısmet değil dizinde yatmak, aman aman dizinde yatmak.
Dizinde yatıp da yüzüne bakmak, aman aman yüzüne bakmak. Dizinde yatıp da yüzüne bakmak, aman aman yüzüne bakmak. Gel anam anam yanıma, kıyma bu yazık canıma. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına.
Hocam ağzınıza, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz.
Efendim bizleri yalnız bırakmadığınız için, şahsım Burak Kanber'i kırmadığınız için ayrı bir teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim ekran başında bizleri izleyen tüm gönül dostlarım. Bugün gördüğünüz gibi iki tane muhteşem isim. Bir yandan Dilek Deniz Hocam, bir yandan Abdullah Güler Hocam. Ve Hatay'ın yakından tanıdığı bu güzel iki isim. Ben şahsım Burak Kanber olarak bu güzel iki isme sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve ekran başında bizleri hiç sıkılmadan, üşenmeden izleyen o muhteşem gönül dostlarıma tek tek, birer birer, münferit bir şekilde ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. O güzel yüzünüzden tebessüm, kalbinizden Allah sevgisi eksilmesin diyorum. Kalın sağlıcakla, Rabbime emanet olun inşallah. Allah'a ısmarladık.